Hadi. Hadi. Hoppa hoppa. Kontes, hadi kontes. Haydi. Buradan, buradan, buradan.
Haydi haydi.
Buraya gelin. Kontes.
Nehir kenarında yaşıyorum, bahçede yaşıyorum da akşam saat 1 sularında herhangi bir sorun yoktu. Normal seyrindeydi nehirin debisi. Fakat sabah kalktığımızda bahçede arasında 1 metre su vardı saat 10'da. Aradım, Edirne Belediyesi'ni aradım, itfaiye müdürlüğümüzü aradım. İtfaiye müdürümüz tarafından maalesef reddedildik. Belediye olarak biz buna bakmıyoruz. Belediye elemanlarımızın belgesi yok. Ki 2 ay önceki baskında beni belediye elemanları bahçeden çıkartmışlardı. O zaman belgeleri vardı arkadaşlarımızın. Ve sabahleyin ki benim şu an 60 tavuğum, horozum, hindim öldü. Kazlar öldü. Ördeklerin bir kısmı öldü ve işte 6-7 tane köpeğimden de birkaç tanesini sanırım zayi ettik.